Merhaba dostlar, bugünkü videomun konusu bireysel silahlanma. Arkadaşlar bildiğiniz gibi ben her zaman önemli konularda video çekmeye çalışan bir insanım. Bu konu benim uzun zamandır gündemimdeydi. Bir tereddütüm vardı, acaba çeksem mi falan. Çünkü gündemi de ilgilendiriyor. Ama bir taraftan çok önemli bir sorun. Geçmişte vardı, şu anda var, gelecekte de olacak. Biraz bu konunun şey tarafından bakacağım. Bireysel silahlanma gerekli mi, gereksiz mi? İnsanlar neden böyle bir tavır takınıyor? Hani bir devlete baş kaldırmı yoksa kendi işimi kendim hallederim kafası mı? Bunların hepsi tabii ki karmaşıktır. Birçok ülkede yaşanan birçok şey var. Bireysel silahlanma dediğimizde niyeyse aklımıza gelen ilk ülke hep Amerika olur değil mi? Ama Güney Amerika'ya bakın, Orta Doğu'daki ülkelere bakın. Ne bileyim bazı Afrika ülkelerinde zaten biliyorsunuz neler yaşandığını. Bu ülkelerde bireysel silahlanma kaçınılmaz. Bundan bahsedeceğim. Neden ama sadece şeyden mi kaynaklanıyor? Ya devlet işini düzgün yapmıyor, ülkede kanun yok, bir şey yok. Mafyalar devleti ele geçirmiş. Var ya Kurtlar Konseyi. Adamlar o kadar güçlü. Silah satıyorlar bilmem ne. O konu da çok önemli arkadaşlar. İnsanlık tarihine baktığımız zaman geçmiş dönemlerde İnsanlar her zaman birbirini öldürmek ister değil mi? Hani bizim evrimsel sürecimizde var. Sürekli birilerini öldürürüz. Canlılar alemi zaten öyle arkadaşlar. Vahşiyiz, evet. Bunun içinde silahlar üretmeye başlamışız. O dönemlerde insanların elinde mızrak var. Sonradan balta, zaman geçtikçe ok, yay, mancınık bilmem ne, kılıç. En sonda silahlar. Yani bir şekilde bunu o kadar basite indirgedik ki. Adam tık hareketle bir insanın hayatını bitirebiliyor. Gidip saatlerce kılıç sallamana veya mızrak atmana gerek yok. Pat diye öldürebiliyorlar arkadaşlar. Birçok insan eminim ki, bakın bunu ben de çok düşündüm. Ulan dedim acaba bıçak mı taşısam? Hani silah sıkıntı olur evet ama bıçak mı taşısam? Onu da yapmadım çünkü ben kendime güvenmiyordum. Sinirli bir insanım, pat diye öfkeleniyorum. Dışarıda biri beni kışkırtsa bir taksam bıçağı hayat bitti. Ondan bahsetmeyeceğim burada. Ben Amerikalı arkadaşlarla yine oraya bağlayacağım. Ne yapayım? Onlarla bu konuyu çok konuşuyordum çünkü. Açık açık sordum. Dedim orada bireysel silahlanma neden bu kadar fazla? Belli başlı sebepleri var mı? Var dedi. Genelde oradaki arkadaşlar zencileri grupları bilirsiniz değil mi? Veya redneckler. Hepsinin ceplerinde silah var dedi. Biz ne zaman dışarı çıksak ki onların bile varmış evin içinde arkadaşlar. Dedim madem var niye evde taşıyorsunuz? Arabada taşıyın. Size dışarıda lazım olacak. Yani bir grup insan gelip de size evde bir şey yapmayacak. Hani bir şey yapmadığınız sürece. Dışarıda işinize yarayacak. Peki dedim siz neden silah aldınız? Hani bireysel silahlanmaya karşıyız diyorlar. Bir şekilde barış bilmem ne ki bu aile de o kadar tatlı yani. Hani barışçıl insanlar. Aptal insanlar değiller. Ona rağmen bile adamlar diyor ki kendimizi korumak için dışarıda ne olacağı belli değil. Hmm, dedim bu Amerika bana bir ülkeyi hatırlatıyor ya. Kendi ülkemi.
Arkadaşlar, burada sadece iş adamlarında falan zannediyor insanlar var değil mi? Hayır. Bakın benim çocukluktan tanıdığım internet kafe dönemlerinde falan birçok genç öldü gitti bu yüzden arkadaşlar. Hepsi silahlandı. Peki bu silahlanma nasıl oluyor? Aslında çok basit. İki kişi arasında bir husumet oluyor. Gidip birbirlerini vuruyorlar. Akrabalar da silah alıyor. Onlar da birbirini vuruyor. Onlar da, onlar da, onlar da, onlar da. Herkes birbirine düşman oluyor. Herkes, atıyorum bir ülkede seksen milyon insan yaşıyor. Bunun kırk milyonu genç olsun. O gencin on beş milyonu silah alsın. Bir şekilde herkes birbirine düşman edinsin. İnanın bana o on beş milyon birkaç yılda yirmi beş otuz milyona bile çıkar. Çünkü birbirinden etkileniyor insanlar. Bazen diyorlardı ya bu dizilerin etkisi de çocukların üstünde çok, baksana. Sırf dizi izliyor diye gidip silah alıyor, millet birbirini vuruyor. Birçok sebep olabilir arkadaşlar. Bireysel silahlanma o kadar basit değil. Birçok sebebi var. Amerika'daki insanlar da kendi keyfine göre zaten almıyorlar. Silah bildiğin bir kanundur arkadaşlar. Racondur. Bir şekilde insanlara ağırlığını göstermen lazım. Devletin ağırlığı herkesin üzerinde aynı etkiyi yaratır diyoruz değil mi biz? Tamam, zengin insanlara karşı öyle değil ama bizim gibi insanlara karşı öyle. Bir suç işlenir, devlet cezasını keser. Ama o kesmiyorsa veya atlıyorsa insanlar kendi başına bir şekilde. Teksas olmuş zaten bizim memleket biliyorsunuz. Herkeste silah var. Herkes kovboyculuk oynuyor. Daha geçen gün burada yine birileri öldürmüştü bizim cadde üzerinde. Yani ben dışarıda gezerken biri pat diye bana bile sıkabilir. Hani istemeyerek de olsa başkasına sıkacak, bana denk gelecek. Ben öldüm, ne oldu? Araya gittim. O sıkılan adam da gidip onlardan birilerine sıkacak. Bir savaş başlayacak. Belki benimkiler silah alacak. Lan diyecek bizim oğlumuz gitti. Artık biz de silahlanacağız. Bu iş böyle arkadaşlar. Biri vurulur, biri vurur. Etrafındaki insanlar da silahlanmaya başlar. Bireysel silahlanmanın kökeni aslında bu. Herkes kendini korumak için veya bir iş yapmak için. Kaçınılmaz. Avrupa ülkelerinde yaşam standartı yüksek, insan az, suç oranı düşük. Adam niye silah alsın evinde silahla, belinde silahla dolaşsın? Arkadaşlar, e bizim ülkeye bakın, sen doğu illerine git özellikle. Herkesin silahı var. Bunlarla ne yapıyorlar ama? Silah dediğin, tamam ülkeler birbirini mi korur? Askerde olur, poliste olur. Dediğim gibi büyük iş adamlarında olur, onların da ihtiyacı olabilir. Ama sizin benim gibi insanların herkesin evinde, cebinde, sırtında varsa zaten o silah, hani bir tiyatro terimi var diye bir sahnede bir silah varsa o silah patlar. Hakikaten öyle.
Ben sırf o korkudan alıp da belime silah takmam. Birine bir şey yaparım diye. Bazen diyordum ulan hani birini öldürmek değil de, pardon, birini öldürmek şeyden daha kötü mesela benim ölmemden. Çünkü öldürdükten sonra başına ne geleceği belli değil. Ömrünü hapiste geçirirsin. Öldükten sonra cehennem varsa belki o psikolojiye girersin. Hani birini öldürmen inanılmaz tehlikeli bir, sıkıntılı bir duruma sokar. Hem dünya hayatın biter hem de öldükten sonra bir hayata inanıyorsan o hayatın mahvolur. Ama karşı taraf sana, seni öldürürse hem bu dünyadan kurtuluyorsun hem de diğer tarafta varsa yani o kadar da ceza çekmezsin herhalde. Ölmüşsün amına koyayım. Biri seni öldürmüş. <laughs> Neyse oralara girmeyeceğim. İşin dini boyutuna girersek bir de oradan da çıkamayız. Bireysel silahlanma. Arkadaşlar belki sizin de vardır. Eyvallah, insanın hani bir şekilde kendini koruması önemli. Böyle bir ülkede kalkıp da kimseyi suçlayamam. Ya sen niye silah taşıyorsun? Onu bilemem. İnsanların hayatını bilmiyorum. Kimlerle neler yaşıyorlar bilmiyorum. Herkes birbirine hasım olmuş, düşman olmuş. Arkadaşlar niye yan baktın diye çekip milleti vuruyorlar. Böyle bir ülkede yaşıyoruz. O öldürülen insanlar pat diye. Onların aileleri silah almıyor mu zannediyorsunuz? Hepsi ev, evinde silahla şey yapıyor. Belinde silahla dolaşıyor. E bu insanların hakkı değil mi bir tarafta? Devlet işini düzgün yapmıyorsa tabii hakları oluyor. Devlet zaten işini düzgün yapsa kim niye bireysel silahlanmaya meyletsin? Bu kadar ortalıkta vahşet varken ki üçüncü dünya ülkelerinde yaşıyoruz arkadaşlar. Bizim gibi ülkelerde kaçınılmaz. Bireysel silahlanma falan Türkiye'de bizim gibi ülkelerde her zaman oldu, olacak da. Ama Amerika'da farklı. Amerika'da çünkü vahşet arkadaşlar, insanlar çözümü tam olarak vahşette arıyor. Özellikle Amerika'dan bahsediyorum burada. Adamlar çözümün ne olduğunu düşünüyor. Başka bir şey yok ki. Hapishanede adamlar silah sokuyor birbirini, orada vuruyorlar hapishanede. Sözde devletin mahkumları koyduğu ıslah olsunlar diye. Ama adam içeride neler neler yapıyor. Bunu diğer insanlar yapmış çok mu dışarıda? Yapanlar var. O yüzden diyorum böyle sessiz bir ülkeye gitmek lazım. Nüfus az olacak, suç oranı yok, kimsede silah yok, ölüm korkusu yok, yolda geçerken olan öleceğim derdi yok. Kaç kişi dışarıda öldürülüyor Türkiye'de? Hasmın var, hasmın yok. Tesadüf eseri ölenleri de düşün. Bir sürü insan. Adam bir eylem yapıp ortalığı karıştıracak. Millet de şey diyecek, ulan bu düzen hakikaten ülke çok bozulmuş. Ülkenin kanı bozuk, insanlarla dolu, sütü bozuk. O kadar insanı sokmuşlar. Herkeste silah var. Ben de sırtıma alacağım kardeşim. Vahşetin olduğu yerde bireysel silahlanma kaçınılmaz. Herkes alır beline koyar. Herkes kendini korumak ister. Can tatlıdır.
Herkes kendini korumak ister. Ama inanın bana, ben etrafımdaki insana, ki benim ailem, hani o öyle şeylerden çok fazla uzağız biz. Hiçbir zamanda olmadı. Olmasını da istemem. Ha şöyle bir şey var, büyük konuşmasın insanlar. Ailenden birine bu tür böyle bir şey olur. Benim gibi bir insan bile belki silahlanmak ister. Bunun hani çaresini başka türlü aramam belki. Belki aklıma gelen tek şey bu olur. Ben de silah alacağım, birilerini vuracağım. Bu iş böyle arkadaşlar. Herkes birbirinden etkilenir veya senin hayatını mahveden bir adam varsa sen de onu mahvetmek istersin. Bu işler ilerleyen yıllarda, gelecekte bana kalırsa daha da çoğalacak. Hani insanlar sorunlar bitsin diye güya uğraşıyor ya, devlet adamları, liderler falan. Yok öyle bir şey. Her sene Amerika'dır, oradır, buradır tonlarca silah satıyorlar arkadaşlar. Silah satışı olması için bir şekilde dünyanın her tarafını karıştırıyorlar. Niye Amerika gibi ülkeler savaş başlatıyor Orta Doğu'da, orada burada? Silah satmak için. Adamlar öyle zengin oluyor zaten. Silah güçtür. Silah bireysel silahlanma, kendini korumaktır. Bunu zaten bize empoze etmişler. E, insanların da yatkınlığı var. Silah seviyoruz. Sanki oyuncak anasını satayım. Millet seviyor. İnsanlar vahşeti seviyor. Vahşet eğlenceli geliyor. Şu an orada burada savaş var mesela, Filistin, İsrail. Gördüğünüz zaman bir taraftan silahın ne kadar tehlikeli olduğunu söyleyip bir taraftan da eğlenen insanlar var. Bunlar da var. Şaka değil arkadaşlar, bu tür şeylerden eğlenenler yok mu? Ben bile ara sıra yayınlarda sinirlendiğimde söylemiyorum. Yok, yok olsun gitsin lan bu dünya. Herkes birbirini vursun. Silahın egemen olduğu bir dünyada yaşamak ne kadar eğlenceli. Bunları ben de söylüyordum, evet. Bir taraftan iç sesim çünkü. Keşke ben de bunlar kadar silahlı gücüm olsa da insanlığa savaş açsam. Amerika, Rusya, bunlara çok özeniyordum çünkü. İngiltere, Fransa falan. Bu ülkeler silah satmak üzerinden zengin oluyorlar, olmaya da devam edecekler. Bizim gibi ülkeler her zaman geri kalacak çünkü biz silah satan değil arkadaşlar. Biz o silahları alıp birbirimize doğrultan ülkelerden biriyiz. Yani kendi içimizdeki çatışmaları dışarıdan aldığımız silahlarla devam ettiriyoruz. Bunun ne kadar tehlikeli bir şey olduğunu hepimiz görüyoruz ama ne yapabiliyoruz? Hiçbir şey. Biz devlet değiliz. Biz dünya lideri değiliz. Bu tür şeyleri bir şekilde değiştirmeye çalışalım. Hayır. Amerika'nın başkanları bile arkadaşlar. Siz zannediyor musunuz ki adamlar her kararı kendileri veriyor? Hayır. Niye bireysel silahlanma ile ilgili doğru düzgün bir çalışma yapılmıyor? Yapılmaz da. Niye yapılsın? Göz önünde yapılan şeyler vardır. Ama işin arka tarafına, arka bahçesine baktığın zaman böyle bir şey yok. Mümkün değil. Herkes kendini korusun kardeşim. Devlet başkanları zaten bunları biliyor. Niye silahları toplatsınlar? Türkiye'de neden böyle bir şey olsun? Kim niye silahları toplasın? Ondan para kazanan binlerce insan var.
Hani biz nasıl bir şekilde restoranlarda yemek yiyoruz, sürekli o müesseseler dönüyor. Mağazaya gidiyorsun, kıyafet alıyorsun, berbere gidip saçını kestiriyorsun. Hani sürekli dönen bir çark var değil mi? Sürekli olan bir şeyler var. Bu durum da öyle arkadaşlar. Silah satışı oradan oraya, oradan oraya her zaman olacak bunlar. Bu ölüm ve kalım arasında bir savaş. Biz psikolojik savaş veriyoruz. Sırtımızda silahla geziyoruz. Bu başka bir şey. Bir de diğer taraftan silah satılan ülkelerin psikolojisi var. Bu silahlar buraya niye geldi? Ne yapmaya çalışılıyor? O ülkeler zaten emperyalist ülkeler bir şekilde sömürüyor. Daha da sömürüyorlar. Sana sattıkları silahlarla sen ülke insanını birbirine düşürüyorsun. Ölüyor birçok insan. Bir noktadan sonra yine silaha ihtiyaç duyuyorlar. Hala karmaşa olduğu için yine silah satıyorlar. Ah ne güzel iş ya. Git orayı burayı karıştır. Üstüne bir de silah sat. Adamlar vallahi arkadaşlar yolunu bulmuş. Büyük devletler. Ama ne oluyor? Kendi ülkelerindeki insanlar bile bireysel silahlanmaya alışmış. Bırakmıyorlar. Hani bu şey gibi algılanmasın. Bir insan ne yaparsa başına da aynı şeyler gelir. Bizde öyle şeyler var ya. Kendi evine ocağını yakanlar. Bu öyle bir şey değil. Adamlar zaten alışmış. Herkesin cebinde silah var, olmaya da devam edecek. Bunun kötü artıları da var, eksileri de var. Biraz ondan bahsedeceğim. Eksileri, birine pat diye kötü bir şey yaparsın. Belki masum birini öldürürsün. Veya ne bileyim aile üyelerinden biri senin o durumundan faydalanıp gidip başkalarına zarar vermeye çalışır. Veya sen ana babanın yani evin içindeki birini vurabilirsin. Al sana bireysel silahlanma. Bunun ne kadar tehlikeli olduğunu, çünkü güç elinde zannediyorsun o silah elinde olduğu zaman. Bir insanın hayatını alabiliyorsun. Ha, bu taraftan ne kadar tehlikeli olduğunu görüyorsunuzdur arkadaşlar. Pozitif tarafı var mı peki bireysel silahlanmanın? Şöyle olabilir. Dışarıda mesela seni rahatsız eden insanlar var. Gençler mesela. Hadi diyelim bellerinde silah yok. Seni bir şekilde bir yere sıkıştırdılar. Gitmene izin vermiyorlar. Belki paranı istiyorlar, gasp edecekler. Daha çocuklar hani on dört on beş yaşında bıçakları var sadece. Onların hepsi ileride çete lideri olacak zaten, belli, o yolun yolcusu. Ama sen cebinden silahı çıkartıp bir el yukarıya ateş etsen hepsi kaçar. Hani pozitif tarafları var. Bir şekilde kimseye zarar vermeden o bireysel silahlanma özgürlüğü hayatını kurtarabilir. Öyle dönemler de yaşayabilirsin. Bunları da düşünmek lazım. Sadece kötü yönleri mi var abi? Niye silah almayalım? Ülkenin, dünyanın durumuna bak. Bundan bahsediyorum işte ben de. Pozitif tarafı var ama onu doğru kullanabilirsen var.
Sen kendi ana babana dışarıda herhangi bir masuma doğrultmadığın sürece onu doğru kullanmış sayılabilirsin. Düşmanın var. O da olabilir arkadaşlar. Belki gerçekten bir hasmın var. Hani karşı karşıya gelseniz hiç tereddüt etmeden çekip seni vuracak bir adam. E tabii ki senin belinde silah olmak zorunda. Kendini koruyacaksın çünkü. Kendini olmasan bile aileni koruyacaksın. Anan baban, belki eşin çocuğun var. Onlar için kendi hayatını yakmak zorundasın. Ama bir taraftan iş bitiyor mu? İki taraf birbirini öldürsün. O tarafın başka adamları gelir senin ana babanı, eşini, çocuğunu öldürebilir. Değil mi? Belki sadece çocuğunu bırakır. Çocuğun büyür. Ulan benim babam zamanında silahla birileriyle atışmış, düşman olmuş, öldürülmüş. Ben de gidip onlar kimse bulup onların ailesini katledeceğim. Al nereden nereye geldik arkadaşlar. Çete savaşları bizde var ya, aşiret savaşları. Her tarafta bunlar var. Vahşet her yerde, silah her yerde kullanılır, kullanılmak zorunda. Haklısındır, haksızsındır. İki taraftan da bakılabilir. Devlet bunlara göz yumuyor mu? Birçok ülkede göz yumuyor. Amerika'da öyle arkadaşlar. Burada da yani birçok noktada öyledir. Birçok insan bir şeyler yapıyor, bilinmiyor. İnsanların ne yaptığını çoğu zaman bilmezsin, o da ayrı. Ama elimizden geldiği kadarıyla arkadaşlar, sizin benim gibi insanlar lütfen bu tür şeylerden uzak duralım. Etrafınızda düşman edinmeyin. Elinizden geldiği kadar az insanla görüşün. Görüştüğünüz insanların nasıl karakteri olduğunu iyice bir öğrenin. Kafanıza bir tartın, ulan bu adam yani hiç o yolun yolcusu değil. Ben bununla tanışırsam, zaman geçirirsem kötü şeyler yaşayabilirim. Adam gelip sana şey diyecek, ya bir arkadaşla buluşacağım da sen de benle gel on dakika, oradan sonra gider takılırız. Bunu söyleyip gidip bir masada otururken belki arkadaşın karşıdaki adamdan silah alacak. Silah uzatacak, sen de böyle bakacaksın. Bu ne lan böyle diye. Böyle insanlardan hemen uzak durun arkadaşlar. on dakika bir işimiz var deyip böyle bir şey için seni bir masaya oturtuyorsa o adam senin başını da belaya sokar. Yarın yeri gelir sana bile silah aldırtabilir. Kafanı kurcalar. Bunlardan uzak durmak lazım. En önemli sebeplerinden biri bu. Bir, etrafınızdaki insanlara dikkat edin. Bireysel silahlanma yaygın. Herkesin belinde silah olabilir. Sen belki hayatın boyunca fiziksel kavga bile etmemişsindir. Üç gün sonra bunlar yüzünden beline silah takabilirsin. Bir şekilde çete savaşı başlar. Belki seni de bir şeyin içine dahil ederler. Gittikçe herkes o yolun yolcusu arkadaşlar. Ben kendimi her zaman o yoldan geri planda tuttum. Benim tanıdığım neredeyse herkes öyleydi arkadaşlar. Herkesin bir çeteciliğe merakı var, silahlara merakı var. Geri kalmış bir toplumuz, yapacak bir şey yok. Tamam, Amerika'da da zaten <laughs> silahlanmanın çoğunluğu olduğu yerler hep fakir, yoksul kesimler. Diyorum ya size, silahla para kazanmanın peşinde herkes. Silah olmadan banka soyamazsın. Silah olmadan milletten haraç kesemezsin. Bunların hepsini sağlayan silah. Silah eşittir güç. Bu kadar basit.
Dünya devletleri silah satma, satmaya devam edecek. Kendi halklarına güya zarar vermek istemiyorlar ama sattıkları silahların parasıyla millet yine silah alıyor. Yani iki ucu boklu değnek diyoruz ya, öyle arkadaşlar. Keşke Avrupa'nın güzel bir ülkesinde de olsaydık da bu konuları hiç konuşmasaydık. Nasıl İsveç, ne bileyim İsveç diyorum. Bazı Avrupa ülkeleri, kaliteli gelişmiş ülkelerde sürekli İslam üzerinden insanlar korkutulmuyorsa, Müslüman değilsin yanacaksın. Nasıl bunlar düşünülmüyorsa bu konular da düşünülmüyor. O Çekyalı kızla konuşurken hiç öyle bir şey yok arkadaşlar. Gül gibi yaşayıp gidiyorlar. Ne bireysel silahlanması? Adamlar hani rahatlar, dışarıda rahat dolaşabiliyorlar. Ben burada yürürken diken üstündeyim. YouTube için değil. Hani her an her şey olabilir. Birileri bakarsın kavga ediyor, bir koşuşturma var. Ben karşıdan gelen adamlara bakınca bakıyorum adam silah sıkıyor, benim alnıma değiyor. Ne oldu? Öldüm. Al işte. Neden kaynaklanıyor bu? O adam bir şekilde kendine silah almış. Bireysel silahlanma o adam için önemliymiş. Düşmanları varmış ama beni vurdu. Beni vurdu. O yüzden o silah bir şekilde ruhsatlı silahınız varsa bile onu elinizden geldiği kadar kullanmayın arkadaşlar. Umarım öyle bir durumda kalmazsınız. Biliyorum her insanın hayatı bir değildir. Birçoğunuzun hayatı zordur. Birçok şeye belki mecbur kalabilirsiniz ileride. Umarım öyle olmaz ama kendimize dikkat etmek zorundayız. Dikkatli olmak zorundayız. Birçok videoda ben ne anlatıyorum? Elimizden geldiği kadar dışarıda dikkatli olmak zorundayız. Öfkenize yenik düşmeyin. Zaten her şeyin başı o arkadaşlar. İnsan öfkelendiği zaman, o öfke özellikle nefretle birleştiği zaman o silahı sen herkese doğrultup sıkabilirsin. En yakınındaki ana babana bile bunu yapabiliyorsan dışarıdaki insanlar hayli yaparsın zaten. Yok mu ana babasını öldürenler? Bir sürü haberler görüyoruz arkadaşlar. Geçen gün bir haber gördüm. Adam eşini, iki tane küçük çocuğunu bile vurmuş. Şey diyebilir, abi onun psikolojisi gitmiş. Arkadaşlar o da vahşetten kaynaklanıyor. Belki o adam geçmişinde ne vahşetler neler görmüştür. Belki o da birilerinin öldürüldüğünü görmüştür. Bunlar da insanın zihnini tetikleyebiliyor. O vahşete çocukluk psikolojisi nasıl seri katillerde öyle var? Adam bildiğin keyfine milleti öldürüyor. O bireysel silahlanmanın dışına çıkmış. Adam artık seri katil, milleti öldürmekten keyif alıyor. Böyle bir şey de var. Nasıl sen silah kullanırken hoşuna gidiyor, güç sahibi gibi güçlü hissediyorsun. Birini öldürdüğün zaman, seri katillerin gözünden bakıyorum, daha güç, güçlü hissediyormuşsun. Öyle diyorlardı. Yani o gücün ne olduğunu anlıyorsun birinin canını alınca.
İşte bireysel silahlanmanın en kötü noktası bu arkadaşlar. Birine bir kere bir şey yaptıktan sonra, o gücü tattıktan sonra devamı da geliyor. Etrafındaki insanları da özendiriyorsun, onlara da silah veriyorsun. Lanet olsun böyle hayata diyorum bazen de. Gerçekten elimden geldiği kadar kendimi böyle şeylerden soyutladığım için şanslı hissediyorum. Tamam, insanın akıllı olması da önemli ama şans da önemli. Türkiye gibi bir ülkede bu tür şeylerden uzak durabiliyorsanız helal olsun. Elinizden geldiği kadar etrafınızdaki insanları da uzak tutun. Böyle arkadaşları yanınıza yaklaştırmayın. Yarın öbür gün sizin başınıza her türlü pisliği açabilirler. Ve o noktadan sonra belki bir ömür boyu başınıza bir şey gelir. Bir ömür boyu o rezilliği düşünüp de kahrolabilirsiniz. Bir de bir taraftan vicdan azabı var işte. Birine zarar verdiğini düşün. İyi bir insansın. Seni buna mecbur bırakmışlar ama. Silah almak zorunda bırakmışlar. Onunla birine ateş etmek zorunda kalmışsındır. Bunları bir şekilde kafamızda canlandıralım arkadaşlar. Kimseyle düşman olmamalıyız. Bunu yapmamızın en büyük yolu böyle insanlardan uzak durmak. Böyle ortamlara girmemek. Sen bir kıraathaneye gitsen kim bilir oralarda bile ben neler duyuyordum. Saçma sapan çete savaşlarıdır, bilmem nelerdir. Herkes birbirine bir şeyler anlatıyordu. Ha, bir çocuk aklıyla, ben çocuktum o zaman, ergenim yani öyle. Gidiyorum muhabbet dinlemek için. Dinlediklerim bana normal geliyordu. Çünkü yetiştiğimiz çevre bu arkadaşlar. Yetiştiğimiz çevre bu. Millet sürekli hapse giriyor çıkıyor. Niye giriyorlar? Hepsinin cebinde silah var anasını satayım. Birçok sebep var ama genelde bu yüzden. Adam yaralama, adam öldürme. Büyük çoğunluğu, hapishanelerin büyük çoğunluğu bu insanlarla dolu. Ve dolmaya da devam edecek. Onların yerini başkaları her zaman alacak. Bakın şu an Türkiye'nin içinde bulunduğu durum gittikçe kötüye gidiyor biliyorsunuz. Sığınmacılar da var. Sığınmacı adı altında kimler bu ülkeye giriyor? Bakın geçen Kasım mıydı, önceki Kasım mıydı, seçimden önceki Kasım. Taksim'de bir patlama eylemi gerçekleştirdi. Bir teröristin biri değil mi? Onun bu ülkeye girmesi, bunların yapılabiliyor olması ve yapılması ne anlama geliyor? Ortalığı karıştıralım. Bakın ortalık karışık. Biz en iyisi kendimizi koruyalım. Devlet zaten bizi koruyamıyor bakın. Devlet yolda yürüyen vatandaşını bile koruyamıyorsa bir şekilde ben önlem alacağım. O kafaya giriyorlar arkadaşlar. Bireysel silahlanmanın ana teması, ana konusu, çıkarımım bu. Kendini korumak için. Mecbur kalıyorsun. Seni mecbur bırakıyorlar. Amerikalıların büyük çoğunluğu hepsi bana bunu söyledi. Ya diyor insanlar mecbur. Siz dışarıdan bakıyorsunuz diyor. Amerika ne kadar vahşi bir ülke. Herkesin cebinde silah var, belinde silah var. Bu nasıl oluyor? Bunu söylediler bana arkadaşlar. Ben onların yalancısıyım. Bireysel silahlanma e, kendi ülkemizde de öyle. Bizde özentilik de var. Onlarda da var ama bizde daha çok arkadaşlar. Biz çok geri kafalı insanlarız. Adam sırf bir dizide bir karakteri canlandırıyor.
Onun üzerinden kalkıp kendi hayatını uyguluyor. Ben de böyle olacağım. E onlar da mecbur kalıyorlar. Ulan iyi bir aile, çekirdek bir aile. Eşin var, uf- ufak iki tane çocuğun var, kız erkek. Ama arabanda silah var. Ya böyle bir aile, kimseye zararı olmayacak bir aile, işinde gücünde olan bir adam. Niye cebine silah taksın ya? Niye beline silah taksın? Sebep bu. Her an her şey olabilir. Öyle bir dünyadayız. Alice Harikalar Diyarında değil bu gezegen. Birçok yerde var, olmaya da devam edecek arkadaşlar. Belki de gelip sizden haraç kesecekler. O da olabilir. Belki hiçbir suçun günahın yoktur. Yaşadığın semtte kapı kapı dolaşıp haraç kesen insanlar vardır, yok mu? Belki canına tak eder, silahla sen de tehdit edip siktir git demek istersin. Devlet de bir şey yapmıyordur. Ortada bir kanıt olmadığı için. Her sebep olabilir arkadaşlar, saymakla bitmez. Bu konuyla ilgili görüşlerinizi videonun altına yazın. Sizin hayatınızda böyle insanlar var mı veya siz mecbur kaldınız mı? Abi şu sebepten dolayı silah satın almak istiyorum, başıma bir şey gelebilir diyor musunuz? Bunların hepsini yazın. Hikayeleriniz varsa, dayıdır amcadır bilmem nedir, bunlar da genelde olur böyle şeyler. Ve diğer ülkelerle ilgili ne düşünüyorsunuz? Üçüncü dünya ülkelerinde tamam abi var da Afrika'dır, Güney Amerika oralarda pis bayağı. Onlarda var da. Bireysel silahlanma gerçekten insanın ihtiyacı mı, değil mi? Gerekli mi, gereksiz mi? Böyle bir dünyada silahlanmazsak başımıza birçok şey gelir mi? Gelse bunun suçlusu biz miyiz? Her perspektiften bakın arkadaşlar. Videonun altına da bana yazarsınız. Beğenip kesit olarak paylaşabilirsiniz. Kanalı da önerebilirsiniz sevdiğiniz insanlara. Kendinize dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.